Vurursanız sıkacaklar.
Yani on arabaya sıkacağını sanmıyorum.
Ya bizden bir şey yapmayız ama sıkabilirler yani.
Yok yok. Sıkmaz. Muhtemelen el ayağını dolanacak zaten.
Çok fazla stajyer var. Sıkarlar panik olup.
Şok olacak lavuklar ama.
Yok, en önden ben gideceğim.
Ne kadar
Sıkarsa bana sıkacak.
Sıkarlarsa herhangi bir durumda işte o zaman ortalık çok kötü karışır.
Benim üstüm boş.
Hayır.
Sıkarsa da müdahale etmeyin.
Sıkarsalar bile müdahale yok arkadaşlar. Geçin bir yere durun. Safe bir yerde durun.
Elimi kaldırır beklerim. Götü yiyorsa
Biz yukarıdan kamera kaydına başladık çünkü.
Dabir sen de polis içeri girince arkadan sen de gel.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Takılın, en kötü çok ciddi bir durumda olduğunda falan alır kaçırırım zaten. Altındaki hızlı.
Çiko ne durumdasın Çiko?
Şu an arabayı inceliyor.
Adam parçaları kontrol ediyor.
Ben görüyorum şu an.
Biz backup'ı bekleyeceğiz mi?
Gelmek zorunda olacak bu kadar fazla şeyden sonra.
İlk polis aldıktan sonra üst rütbeli isteyeceğiz, bekleyeceğiz.
Okay. Ses yok hala.
2 bizon geldi.
Kim geldi onlar? Kim?
Prodüksiyonu polis
Bizden mi Kubi mi?
Askerleri de yok amına.
Bunlar kim?
Çalışan abi çalışan kutu almaya gelmişler. Kutu almaya gelmişler çalışanlar. Değil.
Üstünde hiç yemek yok değil mi?
Yok, bizden değil.
Buranın çalışanlarıymış.
Hiçbir şey yok.
Ona koyayım, polis gelmedi.
Ezra işi bitirdin mi?
Parçaları aldım, bekliyorum.
Of of.
Gelmeyecekleri tuttu ya kanka.
Birden ya. Normalde ben başladığım gibi gelirler.
Burada şey söyleyeyim.
Girdi.
Boş POT var. Onu getireyim mi? Onu parçalayayım.
Bir tane parçalasanız. Bir tane daha.
Bir araba çalın girin parçalayın ama.
Kim abi çıktılar.
Çocuklar geldi, yolladım falan dedi. Dövelim.
Bir şey yapmayalım ya.
Bunlar gelmeyecek herhalde.
Gelmek zorundalar.
Sen de parçala bir tane araba.
Biz hepimize para çıkartalım bence buradan kanka.
Ben Granger'ı parçalıyorum o zaman, ne dediniz?
Herkes altındakini parçalasın, yürüyerek gidelim kanka buradan.
O arabayı... Neyse. Jester'ın anahtarı yok bu arkadaşta.
Ben parçaladım da.
Burada araba çalıp parçalayan bizden değil mi?
Şu arabayı atıyorum.
getirdim la getirdim.
Şuraya geçsin.
Nereye?
Etraftaki arabalara. Gelmeleri lazım artık.
Parçalayalım mı bunu?
Bir tane daha şey yapıyoruz. Araç Kontak atıyoruz.
Bir tane daha parçalayalım. Kontak.
Tek başına, araçta tek başına olan varsa onu da yapalım. Dört kapılı birine binsin.
Yok, araçları o kadar azaltmayın.
Araç azaltmayın, araç arttırın. yeter.
Gelmezse Diye ya. En azından paramız <laughs> çıksın kanka.
Haklı adam amına.
Ben az önce araba çalarken buraya gelmek için hemen biri peşime takılmıştı da.
Buna koyayım, buraya böyle mi gelmek lazımmış?
Kanka Taksiyi bulduk.
böyle gelmek lazım.
Böyle gelmek lazımmış galiba.
Biri polis taksi peşine de buraya getirsin bari amına.
Ben bir çıkayım mı, dolanayım mı etrafta?
Hızlı olan birisi yapsın bunu.
araba Çalayım mı?
Ben bir dolanıyorum.
Dur parçalayacağız şimdi.
Jester dur.
Çok ihbar gitti. Gelirler. Gitmeyin hiç.
Artık gelsene Jester.
Boşuna çıkıp da kendinizi riske atmayın ha.
Tek başınıza
Gireceğim zaten direkt ya. Etrafında dolaşıyorum et şeyin. Mekanın. Kim yanımdan geçen? Parçalamaya birisi geldi, haberiniz olsun. Girmedi daha, etrafında dolaşıyor.
Kimseler zaten parçalama yerinde, yaptırmayın ama kimseye. Madem bu olaya katılmayanlar parçalayamasın ama.
Ben gireni yolluyorum zaten bizden olmayanı.
Burada dolanma dedim. Benim peşliyor bu. Yok, geri dönüyor. Araç parçalamaya girebilir.
Gelsin gelsin, biz burada 5 kişi bekliyoruz onu.
Bekleyin orada. Bekle dur bakayım.
Geliyor geliyor.
Girmedi girmedi.
Söyledim ona dolanma diye de.
Şu an parçalıyor musunuz?
Kanka yapabilen yapsın ya.
Yapıyorum.
Ama elinizdeki arabaları
Kendi arabalarınızı parçalamayın.
Mekanın önünden geçen arabaları durdurun.
Tamam, ben hallediyorum bir tane.
Hayır yapıyoruz da şöyle bir sıkıntı var. Parçalayan adam bizimki bütün parçaları söktü. Bu iskelesi kaldı, tamam mı?
Kırmızı araç kim içeri girdi? Kırmızı araç kim?
Çıkartacağız şimdi.
Benim.
Okey.
Arkadaşlar şu an PD'nin önündeyim. Yaklaşık bir 10 araba falan var. Oraya doğru gelmek için hazırlanıyorlar galiba. Haberiniz olsun.
Senin amı.
Oha.
Hayır kanka.
Nasıl ya?
Dediğimiz.
Abi o zaman hiç kapamayalım.
Oğlum, emin miyiz buraya geleceklerini?
Silelim biz buraya. Kapamayalım.
İlla ki gitmiştir.
silelim, 10 araba geliyorlar.
Oradan o kadar fazla ihbar gittiyse yani oraya
Bekleyin bakalım bir bekleyin.
Muhtemelen buraya geliyor onlar.
Silelim abi o zaman arkaya. Sizin olduğunuz yere.
Yani
yapacağımızı yapıp uzayalım kanka bunlar gelene kadar.
Kapamayalım.
Bir soracağım size. Ben bu sicili yemek istemiyorum, benim götüm yemiyor diyen.
Yok.
Birkaç ihbar daha göndermeniz lazım bence.
Hallediyoruz.
Ben beanbag yersem tırnaklarım kırılır diyen var mı?
Abi ben yedim beanbag, tadı çok güzel bu arada. Hiçbir sıkıntı olmadı.
Beanbag'de sıkıntı yok da normal mermi
Bu arada teaser'ın tadı da çok güzel arkadaşlar. Bir denemenizi tavsiye ederim.
Şöyle yapalım. Girişi kapatalım. Girişin arkasında duralım.
Çıktılar, geliyor.
Geliyorlar, geliyorlar.
İçeri girin, içeri gir.
Geliyorlarsa giriyorum içeri.
Oğlum çok kişi parçalıyorum, bekleyin.
10 kişi arabayla geleceklerse abi hepimiz toplu duralım bari. Anında müdahale edemesin.
Bence de, bence de.
Şu an 2-3 tane araba çıktı, haberiniz olsun. Diğerleri bekliyor.
Ses geldi, ses geldi.
Hazırlanın, hazırlanın. Biz önde bekliyoruz lavukları. Gelsinler önce bizi görsünler tek.
Tamam Ezra sen dur burada.
Bekle, sessiz ol. Kaç araba orası abi?
Motorları açın.
Çok geliyorlar da arkadan geçtiler, devam ediyorlar. Buraya giriyorlar yüksek ihtimal.
Çevreyi alacaklar, çevreyi alacaklar.
Gönder bir tane daha
kapatmayalım bence bu kadar kalabalık polisi abi.
Sorsana.
Normal gelin öne duralım istiyorsan Arsa abi, ne diyorsun?
yapacağız biz, sorsana
Aynen, bariyer olarak çekebilirsiniz arabaları.
Bunlar galiba es geçtiler burayı.
Sürekli böyle mi olmamız gerekiyor araba parçalamak için?
Kaç ekip aracı
ekip amına koyayım?
Aracın parçalanması bitti mi?
Arda ne ilan atsın, şey yapsanız ne ilanı amına koyayım şey. Anladınız onu işte, gidin araba hızlayın, bir şey yapın, ihbar gitmesi lazım.
İhbar mı?
Hepimiz ihbar
Adamlar kale almadılar, siktir ol havaalanına doğru.
şimdi onların
Bunun eğitimi falan mı var acaba ya? Sıralanmışlar bir de öyle.
Abi aklıma bir şey geldi. Araç anahtarları olmayan gitsin kontak atsın.
Gerek var mı? Ne gerek var? Geliyorlar.
Kapının önünde koşan 3 kişi var.
Gelmiyorlar işte. Bizden
gelmiyorlar ama. Bence
Bekliyorum, bir araba daha alın.
İmkanı yok.
İkili üçlü birden şey kontak atalım. Dikkat çekeriz.
Arabayı salsana 2 saniye.
Bir araba. Durdurun arabaları abi.
Jester'ın şeyini açsana. Hayır oğlum. Bekle.
Biz bir daha toplanalım bu kadar kişi, herkes parçalasın o zaman.
Emi bu tarafa. Bundan sonra 10-11 araç parçalama.
Halı saha yapıyor sanki.
Kanka biz şu an hepimiz yapsak bu arada var ya, yıllık paramızı çıkartmıştık amına koyayım.
Yapmayın yapmayın yapmayın, sakın yapmayın. Tamam yeter.
Milyoner falan olmuştuk muhtemelen.
Arabalara kontak atın, parçalamayın.
Bir tane GT3 almıştım.
Çalın sadece, parçalamayın.
Yok yok, araçları şey yapıyoruz, öttürüyoruz.
Herhalde bu kadar araç sesini illaki çevreden birileri duymuştur.
Umarım, umarım.
Kanka az önce bir sürü siren sesi geldi buraya, etrafı falan çevriliyorlardır onlar, plan yapıyorlar.
Ya bir şey söyleyeceğim de adamlar limanına doğru gittiler o yola.
Evet ben de bir peşledim de yoklar şu an etrafınızda.
Boş yani orası şu an.
Eğitim mi var acaba amına koyayım? Biz ne bileyim.
Ben peşime polis takıp buraya getireyim mi?
Olur.
Bu kadar ihbara gelmediler ama işte. Baksana herkes araba kontaklı.
Çok fazla stajyer var. Bunlar acaba alakası yok mu bizle ya?
Biri geliyor.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Çok fazla insan çağırdık ve gelmeyenler oldu. Ve bu adamlar ne hikmetse bu kadar ihbara bile gelmiyorlar.
Abi 2 dakikaya getiriyoruz biz Ezra'yla.
Ayaz bir telefona baksana.
Bu arada çok abartmayın şu şeyi.
Parçalamayın da.
Bir tane protesto
Yok, parçalamıyoruz. Sadece kontak falan atıyorduk da işte gelmiyorlar.
Lan bir tane protesto yapalım dedik.
Polisler
gel. Anasını satayım, polis gelmiyor.
Ben siren sesi mi duyuyorum? Hayır, alarm.
Ülkenin anası sikilirken anlık departmanı ifade işgal amına.
Söyleyeceğim. Doğru bu arada. Dışarıdan ihbar mı şey yapsak?
Abi ben polis departmanının önüne sıçıyorum.
İhbar atayım mı anonim şekilde?
Departman afat gibi.
Bir şey soracağım.
Alakam
Biri az önce eğitim dedi ya, polisler nerede eğitim yapıyor genelde bilen var mı?
Havaalanında böyle büyük bir tane şey var.
Ya şu Sand King'i gösterme kanka, onu görüyorlar girmiyorlar içeri bak.
Uçak yeri var.
Polis görmedi ki daha hiç. Milleti
Ne yapsak oğlum, çıkıp gitsek yarın mı yapsak aynı şekilde? Yok kimse.
Abi
parçalasak mı ne yapsak? Elimizdeki bütün arabaları parçalayalım öyle gidelim.
O zaman da gelirler amına koyayım şansımıza bal gibi kalırız bak ben sana söyleyeyim.
Anonim ihbar atalım anonim.
Yoldan çevirelim.
Dedim ben.
Ulan daha ne kadar anonim ihbar atacaksın anasını
Uraz abi yukarıdan görüşün varsa içerideki arabaları çekip ihbar atsana sen.
Oğlum yukarıdan alt tarafa öyle çok bacaklarım sarkıtıp eğilmem lazım.
Tamam biz biraz öne gelelim hepimiz. Çek fotoğrafımızı.
Bir dakika. Ben şey yapayım istiyorsanız. Çekeyim için biraz uzak noktadan atayım Uraz abi ihbar atsın.
Ya da ihbar değil direkt Twitter'a at abi.
abi, Bir şey söyleyeceğim yok. Bir taneniz anonim ihbar göndersenize.
Gönderiyorum ben abi.
Gönderelim. Kim atıyor?
Herkes yollamasın, tek kişi.
Abi polisler geldiği zaman söyleyin Ezra'yla biz boşuna takılmayalım.
Adama hiçbir şey de yapmayacağız amına koyayım. Konuşup göndereceğiz ya.
Kim atıyor ihbarı, atayım mı?
Atıyor. Eyden atıyor.
Dur bakalım biri girdi içeri araba parçalamayı bıraktım amına koyayım. Parçalasın belki gelirler.
<laughs> Değil mi? Yardımcı olak insanlara biraz var amına.
Çıktı geri.
Bu kadar arabayı görüp de.
Adam anonim ihbar ben.
Aklını alsaydık ya amına.
Bana koyayım nasıl ya?
Amına koyayım çocuk yukarı geldi diyor ki abi sıra ne zaman biter söyle de gireyim içeri. Amına değnekçi gibi olduk burada amına koyayım be.
Amına birazcık öne gitsek köprüden baksan mı sıra mı değil mi?
Birini alalım ama vergi de alalım. Yok.
Fazladan aracı olan var mı? Ben bir turlayayım etrafı.
Polis içeri girecek ya, böyle yapacağım direkt kapıya bak.
Ne güzel baktım lan öyle.
Lan fotoğraf motoğraf bir şey yap.
Yok yok baktım.
Ben bir gidip etrafta turluyorum ya. Eren
Beni çeksene böyle.
Salın parçalasın amına koyayım ya. Yok amına koyayım, biz ne yapalım? Biz mi parçalama diyeceğiz? Biz mi kovalayacağız adamları?
Hayır. Ayaz, senin şey dediğin bunların eğitim yaptığı yerler nereler? Söylesene bir.
Bilmiyorum ki, ben eğitim demedim.
Abi bir şey diyeceğim.
Oğlum eğitimi ben söyledim abicim.
Arkadaşlar, İçeriden dağılmayalım rica ediyorum.
Şeyde.
Gel gel.
Söyle Franklin, dinliyorum.
Abi bizi şöyle çeksenize ya.
Franklin.
Şey neresi biliyor musun? Bak bu havalimanının şey var ya, yolcu iniş kısmı var. Oraya köprüye çıkmadan sağ tarafta gözüküyor.
Polis geldi, polis Polis geldi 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 geldi
geldi geldi geldi.
Arabalar arabalar arabalar.
Aldın mı?
Bir girdi.
Sıkıyorlar kanka onları.
Jester nerede? Jester? Benim Jester'ım nerede?
Oğlum
çıkmayın dışarı çıkmayın.
Söyle Ayaz.
Biz değiliz abi.
Biz dışarıdan geliyoruz.
Girdi Girdi kapat.
Geldi geldi geldi. Girdi kapat.
Bir tane kapının önünde.
Sıkıyorlar sıkıyorlar sıkıyorlar.
Sıkıyor amına koyayım, bir sakin ol.
Nasıl sıkıyorlar ya?
Sıktı sıktı.
Anında sıktılar.
Normal silahla mı sıktı, Big Mac mi?
Silahla ateş ediyoruz çocuğu. Kimse vurmayın,
Yavaş, yavaş.
çok fazla ekip geliyor. Çok çok fazla ekip geliyor.
Ne yapıyoruz?
Sakin amına koyayım, bu ne
Arkadan çıkalım bir şey olursa ama kapatmışlardır arkayı bence.
3 ekip, 3 ekip.
3 ekip silah doğrultuyor.
Araçtan in. Tek söylemim. Araçtan iniş sağlayın.
Ne yapalım?
Araçtan iniş sağlayın. Üçüncü bir söylemim olmayacak.
Herkes
Eller havada bir şekilde araca yaslan. Eller havada bir şekilde bana doğru yönelirsen vurulmak zorunda kalacaksın. Tekrarlıyorum.
Tamam, herkes teslim olsun.
Duvara yaslanın. Tekrarlamayacağım. Toplaşın, duvara yaslanın.
İçeride olmayan kaçsın.
Ben kaçtım bu arada. Bir şekilde.
Anasını siktikleri.
Vay be, vay be.
Cemizi söyleseydiniz kaçardım ben.
Güzel güzel.
Polis peşimde, koşturayım, şey yaptırayım
Bu kadar da korkak olunmaz ya.
Vay
Orospu çocuk.
Arkadaki sen kim bizi takip etmesin, bize gelecekler yoksa.
Gerçekten mükemmel.
Bir şey diyeceğim, kaldırın elleri de. Muhatap olmayın abi.
Bu arada kaçardık hepimiz ya. Çok.
Şey değil.
Vay vay vay.
Telsiz basmak ne zamandan beri ateş etme sebebi arkadaşlar?
Bir şey diyeceğim, Adam silah
Şurada bir tanesi ölür yani. Şu arkadaki salak kimse.
Buraya geliyorlar.
Yani bilmiyorum ama çok garipti.
10 kişinin arasına girecek götü var ya.
Abi sen kendini riske etme bas ya.
Anasını Süpermen sikmiş herhalde.
Seyfim.
Tamam beyler, sakin.
Yolda falan olan varsa kurtarabilirim.
Odaklanacağınız şeyi söyleyeyim. İhbar
Bana
güvendiğiniz adamlardan
Bana söyleydiniz, bizim kaçma ihtimalimiz vardı. Bir şeyler yapmaya çalışırdık dışarıdan yani.
Herkes ellerini kaldırsın, arkadaki boruya yaslansın. Güç kullanmak istemiyoruz.
Kaldırdık ya yarrak.
Bayağı istemiyoruz ya memurum.
Çok bayağı istemiyoruz ya. Adam girdiği gibi sıktı amına koyayım.
Makara.
Zaten çekilmedi.
Güzel makara.
Ne güzel istemiyoruz.
Size yaptığım ilk Arkanızdaki boruya doğru ellerinizi ellerinizi kaldırarak yaslanacaksınız.
Güzel şaka.
Aksi takdirde güç kullanacağım.
Bu kadar korkak olduğumuzu bilseydik.
Benim de.
Size bir dakika süre veriyorum arkadaki
Safe olan var mı?
Ben varım.
Ben de safe'im şu an saklanıyorum.
Bir dakikanız var. İyi değerlendirin.
Mesela ben de etrafa bakıyorum. Ne yapıyorlar diye.
Hı. Ben aradan sıyrıldım.
Bana değil lan.
Şu an bizim protesto yaptığımız...
Lan ne bağırıyorsun
O bağıran eşek kim?
Ha şu sağdaki eşek.
Sağ üstümüzde.
John Walker, John Walker.
Eşek amına.
Oğlum mermi manyağı
Bir günde anlamış olduk. Duyuyoruz
La oğlum kaldırdık ya el, ne istiyor bu?
Arkadaki boru falan filan diyor da.
Şş, en sağdaki sorsana ne istiyor bizden?
Az önce
Sağ arkamızdaki boruya yasamamız.
Fakir mi bunlar?
Öyle var altımızda çıkartırız birkaç kişi.
Megafon
Ben de çıkartabilirim.
İçeride saklanıyorum. Polisin çıkmasını bekliyorum. İçeride saklanıyorum şu an.
Gitmek isteyen varsa
Bir şey söyleyeceğim, ben de alabilirim.
Var mı?
Var mı sıkışan?
Var. Sağda var, bir de solda var.
Şu an sıkıştık da girmeyin içeri yani. Sıkışmış durumdayım
Yok yok.
İçeride polis olmasaydı koşardım bir şekilde gizli.
Mid'den atlayabileceğiniz yer varsa söyleyin. Geleyim.
Boş verin, agresif şey yapmayalım
Polisler peşinde kendime.
Bu arada normal değil. Adamlar direkt M4'lerle gelmişler. Bunu fark eden var mı?
Direkt sıktılar.
Benim biraz sağıma doğru geçsenize şu mavi beyaz maskeli. Sağıma doğru geç, telsiz basabileyim.
Okey.
İçeride sıkışanlardan birisi konumunu atsın Dark Chat'e. Bakayım nerede olduğunu, ona göre bir plan çekeyim ben oraya. Atın konumu, bekliyorum.
Birini kendime kovalatıyorum şu an. Zevkine.
O konum atan oradan herhangi bir şekilde dışarıya çıkabilme imkanın var mı köşe möşe bir yer?
%0, 0, %0.
Polisler hala orada mı?
Hı hı.
Şimdi kanka adam M4 çekildi.
Ya kanka şu an protesto yaptığımızı bilmiyorlar ki adamlar. Biz parçalamaya geldik sanıyor onlar şu an.
Saklandı.
Evet biri Evet biri konuşsun.
Yok ya.
Biri garanti.
Sağdaki memura
Ben araçtan kurtuluyorum.
Biri öne doğru çıksın.
Memur bey.
Hep beraber.
Bir şey söylemek için yaklaşıyorum.
Tamam geri gidin.
Konuşabilir miyiz birinizle?
Geri git lan.
Size verilen süre doldu. Elleriniz kaldırılı bir şekilde arkadaki boruya yaslanmazsanız an itibariyle güç kullanacağız.
Bu polis Bir yer var mı?
Zaten kullandın.
Zaten kullandın, ne anlatıyorsun amına?
Zaten kullandın ama.
İçeri girdi gibi ateş ediyor amına.
Tekrar etmeyeceğim. Arkadaki boruya yaslanın.
Kaçan kaçtı. İçeride bir ben varım diye biliyorum.
Çıkarsam mı ya?
Başka içeride kalan var mı bilmiyorum.
Zaten çıkartacaklar.
Ama belki kaçma ihtimalim vardır, belki çıkartma.
Bu kadar polise kaçabilir misin?
İçerisi
Elek ederler var ya, mermi manyağı yaparlar burada.
İçerisi kapalı, çok sıkıntı.
Oh oh tabii.
Kanka bir şey diyeyim mi?
Tabii ya.
Kanka şuradan tırla birisi şuraya bir girse amına koyayım.
Yo, gel gel daha gel gel.
Şehirde bu kadar polis var mıydı lan?
Varmış demek ki.
Varmış demek ki.
Amına koyayım niye 6. arabaya geldiler o zaman?
Bir şey diyeceğim.
Eğitimi burada yapıyorlarmış, öğrenmiş olduk.
Evet eğitim.
Stajyer eğitimi tabii.
Ben Benzinim bitti sayılır ya.
Vay vay vay.
Aslanlara bak ya.
Of gurur duydum ha.
Of, of.
Vay vay.
Araba tekliyor zaten benim de. Şansına küs.
Bomba kadro. Vur vur orospu çocuğu vur.
Birine ağır ateş açalım değil mi?
Ateş kes.
Kalkma lan yerden, kalkma. Kalkma yerden.
Ateş kes.
Değil mi?
Hareket eden vurulur. Alın yerde. Ateş kes.
Kalkma yerden.
Ateş etme.
Ne şey mi? Nazi kampı mı bu amına koyayım? Yahudi mi şey yapıyor?
Çavuş Kuzman kelepçeli, kelepçeli.
Beni bir tane daha vurdular.
Morvene kelepçeli, Z kelepçeli, diğer geri kalanlar kolluk
Şey var değil mi?
Silaha geçtim yakın.
Söyleyeyim mi tersten çıkın.
Alan
Bence. Ne diyorsunuz?
Nazi kampı mı lan burası?
Ya gerek yok ya.
Vay.
Hernandez alan güvenliği. 400 alan güvenliğinde kal. Dışarıyı gözlemle.
Orospu çocukları.
Brian araçları kontrol et. Araçlara herhangi bir müdahalede bulunma.
Poyraz yanaşıyorum.
Sırayla herkes kelepçeli.
Ne kadar hızlı kelepçeliyorsun.
Oha bir kadın tarafından kelepçelendi.
Drone kaldırıyoruz.
Şaklabanlık yapmayın.
Nazi kampına mı geldik?
Şaklabanlık yapmayalım mı? Hangi...
Kim on diyen? Neyse. Vay. Vay.
Konuşmaya geldiğimiz şey doğru şeymiş ama konuşmayı tercih etmediniz.
Evet. Güç kullanmayı tercih ettiniz.
Bir dahakine etmeyiz.
Sizinle insan gibi konuşuluyor mu?
Ay ay. Konuşulmayacağını öğrenmiş olduk galiba.
Hı hı, güzel tecrübe oldu.
Evet, iyi tecrübe oldu. Çok iyi tecrübe oldu. Var ya oh içimin yağları eridi.
O tikinin orada kıyafetçiden geçen bizden miydi?
Sonra niye halk bizi sevmiyor?
Ay, ay.
Kelepçelediğini borunun hizasına doğru götür. Üst arama işlemlerini düzenli bir şekilde sağlansınlar. Bak çavuş.
Burnunun hizası mı? O kadar büyük mü lan burnun?
Morvena aynı şekilde.
<laughs>
Brian.
Eşit şartlarda olsaydı bari.
Morvena'ya yardım et Brian.
Ben iyi yattım buraya.
Çavuş, bu şahıs kelepçelendi, arandı.
Yarın haberlerde Nazi kampı izleyeceğiz. Çok zevkli.
Of çok mutluyum şu an ya.
Haberler.
Aşırı mutluyum.
Of, ne kadar mutluyum var ya anlatamam.
Nazi kampı.
O dostum nasılsın? Sen de mi buradaydın ya?
Tüm kızlar toplandık kampı.
Lan ya.
Lütfen, lütfen hiç gerek yok.
Hocam az yavaş lan.
Tamam düzgün adamı zaten vurdun, düzgün davransana, kapşondan tutup kaldırmak falan.
Sanki köpeğe muamele ediyorlar. Şuna bak hele.
Tamam Çağın hiç gerek yoksa memuruna söyle, o da düzgün davransın.
Arkadaşı bırak.
Kimse kimse memuru değil lütfen. Lütfen.
Tamam size kimse saygısızlık etmedi.
Bu arkadaşı aradım ben,
Bekleyin dediniz, bekliyoruz.
Sanki bir şey yaptı.
İnsanlara köpek gibi davranmasın, köpeği olmasın milletin sonra. Söylersin o arkadaşa.
İt gibi sokakta tasmayla gezer ondan sonra.
Tamam sakin.
Sol bacağım çok kötü memur bey.
Çavuş bu arkadaşı aradım, ne yapayım?
O kadar acıtmaz. Kalk hadi.
Acıttı ki kalkamıyorum, ayağım acıyor, ne yapayım?
<laughs> Bir yaklaşabilir miyim?
Adam haklı.
Dur dur. Dur dur. Hani bir harekette bulunma lütfen.
Sıkıntı yok, Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam, duruyor.
En azından içinizden bir yardımsevermiş, onu öğrendik.
Kim o?
İşte siz bile bilmiyorsunuz kim olduğunu.
İşte
Lütfen arkadaşlar hiç gerek yok ya böyle şeylere.
Değil mi? Böyle şeylere hiç gerek yok.
Değil mi? Değil mi? Yerde yatan adamı kapşonundan falan insanlığa yakışıyor mu?
Bu araca bir kişi daha.
Gelin.
Orospu çocuğu.
Kime dedi onu?
Tekrarlıyorum. İkili münakaşaya girin.
Yerde yaralı adamı kapşonundan tutup kaldırana dedim John abi.
Ya ben sordum zaten, söylemek zorunda değilsiniz. Ben öğrendim.
Volkan Poyraz.
Araç boş mu?
Tamamdır, memnun oldum.
Ne oldu arkadaşlar?
Yani ben bir şey diyemiyorum şu an.
Ya en başta bir şey diyebilseydiniz zaten bunlar yaşanmayacak.
Var bana müsaade et.
Lütfen, lütfen.
Hala konuşuyor ya.
lütfen. Lütfen.
Bir sıram size zorluk çıkartmamak için geldim.
Araba çalan yok burada.
Eşyalarını bagaja bırakır mısın? Üzerini aradın mı?
Aradın mı?
Aradıysan eşyalarını bagaja bırak. Çıkan şeyleri.
Anlaşıldı.
Bagajda eşyalar var, onlardan ayrı koy. Kimliği varsa kimliğiyle beraber koy, anlayalım ne olduğunu.
Zaten gelen arkadaşlarınıza dedik ki biz bir şey yapmayacağız, konuşmak istiyoruz dedik yani.
Yani kimse ona etti aslında. Niye
Koydum.
Tamam.
Merhaba. Kanka ne haber ya? Ne yapıyorsun?
Kankam ya.
Tamam.